Arkadaşlar bugün sizinle e, Mobizen'de nasıl video çekilir onu anlatacağım. E, önce bir mikrofonu düzelteyim. Evet arkadaşlar, mikrofonu düzelttim e, gibi düzelttim. Arkadaşlar, Mobizen'de video çekmek için ilk önce Mobizen'inizin ve YouTube'unuzun olması lazım. Mobizen'e giriyoruz arkadaşlar. Ee, önce baştan bir şeyler falan seçiyorsunuz ama yani onları yaparsınız belki. Sonra buraya, bu ekrana geldiğinizde böyle bir yer çıkıyor karşınıza ve e, tutarak ekran mobil ekran kaydedin diyor. Ona basıyorsunuz ve size şu an şuradaki şey geliyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi video şeyi. Ee, bak buradan arkadaşlar Ee, şu ortada yok, ondan başlamayayım. En üstte video kaydet kısmı var. Ortada durdur. Altta da screenshot kısmı yok. Arkadaşlar en üstte aya e, video kaydetmek için yer var. E, şurada gördüğünüz gibi e, ayarlar var oluyor. Şurada da yine screenshot oluyor arkadaşlar. En üstte kaydede basıyorsunuz ve üç iki bir diye sayıyor. Sonra da videonuza başlıyorsunuz. Böyle bir şey Mobizen arkadaşlar. Videoyu çektiniz mesela. Girin Mobizen'e. Burada bir şey, dur, reklam çıkıyor arkadaşlar. Burada bir şey var. Ee, tut, tutanak ekran, mobil ekran kaydedinin sağ tarafında bir üç çizgi var. Ona basıyorsunuz ve böyle bir yer çıkıyor. Mesela en sonki videonuzu görebiliyorsunuz. Ona basıp paylaşa basıyorsunuz. YouTube'a basıyorsunuz. Ve e, yapıyorsunuz. Hangi videommuş bu? Ha, ben bunu atmayacağım ama olsun. Başlığı arkadaşlar. İstediğiniz gibi yapın. Ben atmayacağım için sallıyorum. Açıklamaya geçiyor. Abone falan. Abone bir al, beğen. Ee, sonra da yükleye basıyorsunuz ki ben yüklemeyeceğim. Evet, sil. Evet arkadaşlar. Ee, Mobizen böyle bir şey. Ee, buraya da anlatayım şimdi arkadaşlar. En üstte gördüğünüz gibi dur şöyle. Arkadaşlar en üstte gördüğünüz gibi dur, durdur var. Ortada duraklat var. Duraklatıp geleyim o yüzden bir denemek için. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bir daha duraklatayım. Böyle arkadaşlar. E, screenshot'a screenshot alıyor diye biliyorum. Evet. Arkadaşlar bu videoda böyle olsun arkadaşlar. Görüşürüz.